Merhabalar, Marksist nokta org'a bana ulaştığı için ve Kanada'nın Covid on dokuz kriziyle nasıl, e, baş etmeye çalıştığı ve buradaki politik ekonomi hakkında konuşma fırsatı verdiği için teşekkür ederim. E, Kanada biliyorsunuz uluslararası imajı çok güçlü bir ülke, e, ve şu an iktidarda olan Liberal Parti'nin başkanı Justin Trudeau, yani başbakan, e, bu imajı yaymakta son derece başarılı bir figür. E, lakin gerçekler bu imajla so-, çok da örtüşmüyor aslında. E, birkaç, e, noktaya değinerek, e, hem Covid on dokuz hem de Kanada'nın genel, e, uluslararası imajı hakkında, e, konuşmaya çalışacağım. E, öncelikle Afganistan işgali olduğunda Kanada o, e, Afganistan'daki işgale katılan ülkelerin başında geliyor. E, ve yaklaşık kırk bin tane askeri aslında Afganistan'da çeşitli dönemlerde, e, bulunmuş bir ülke. Irak işgaline doğrudan katılmadı ama Irak polisinin ve askerinin eğitiminde ciddi düzeyde A B D'ye, e, yardım etti. IŞİD'e karşı koalisyonun bir parçası ve, e, şu an, e, dokuz Nisan'da, yani Covid on dokuz krizi devam ederken aslında Suudi Arabistan'a silah satışını, e, onayladı. E, ve bu silahta Yem-, bu silahlarla Yemen'de insanların öldürüldü, öldürüldüğünü hepimiz biliyoruz. Ee, İ-, İran'a ambargo uygulanıyor ve Kanada'nın bu konuda A B D'nin uyguladığı ambargoya karşı herhangi bir itirazı olmadı. Venezuela gibi ülkelerde, e, darbe, e, yapılırken de, e, darbe girişimi olurken de Kanada A-, A B D'ye koşulsuz destek verdi en üst düzeyde. Ee, bir diğer mesele Kanada ile ilgili, Kanada yerleşimci sömürgeci bir devlet. Ee, bu şu demek oluyor. Ee, yani yüzyıllarca, e, yıl önce, yüzyıl, yüzyıllar önce, e, buraya, e, gelen Fransızlar ve İngilizler aslında, e, bu topraklara yerleşip bu topraklardaki yerlileri, e, e, öldürerek, e, soykırıma uğratarak, e, ta-, ara-, alan, arazilerini, e, tüm kaynaklarını, e, ellerinden alarak, e, çocuklarını ya zorla Hristiyanlaştırıp ya da, e, zorla başka okullara, e, gö-, gö-, göndererek, e, bir kurulmuş bir devlet ve bunun mücadelesi, buna karşı mücadele hala canlı bir mücadele. E, burada, e, British Columbia adı verilen bir eyalette, e, Wet'suwet'en denilen yerli bir, e, yerlilerin, e, kontrol ettiği bir bölgede, bölgeden, e, Doğalgaz boru hattı e, geçirilmeye çalışılıyor. Ve en büyük enerji şirketlerinden biri olan T C Enerji e, bu boru hattının e, sahibi. altı nokta altı milyar dolarlık bir yatırımın parçası ve buna karşı çok ciddi bir direniş yaşandı ve bu direniş sadece oradaki yerliler değil, bütün eyaletlerde ve bölgelerde insanlar tarafından desteklenen büyük bir direniş oldu. Bu Şubat ayının politik gündemiydi burada aslında. Demir yolları bloke edildi. Büyük dayanışma gösterileri düzenlendi her yerde. Yani bu egemenlik savaşı ve buradaki yerli halkların sömürgecilere karşı verdiği savaş hala canlı bir savaş. Ama biz bunu uluslararası arenada pek de duymuyoruz. Bu konuda pek bilgimiz yok. İlginç bir şekilde ben de buraya doktora yapmaya geldiğimde çok az bir, bir, bir bilgim vardı ama olayın bu düzeyde tartışılan bir olay olduğunu fark etmemiştim. Bir diğer mesele de aslında Kanada'nın tabii çok kültürlü bir ülke olduğu fikri. Doğru, hani büyük şehirlere baktığımızda aslında bu kültürel çeşitliliği görmek mümkün. Ama Kanada aynı zamanda göçmen alımında beceri ve insan sermayesi denilen sermayeyi en ciddi şekilde ölçen ülkelerden biri. Yani buraya kalifiye olmayan, vasıfsız göçmenlerin girişi diğer ülkelere nazaran daha zor. Tek sınırı biliyorsunuz A B D ile ve o A B D'den girişler de başka ülkelerden, özellikle zor durumda olan ülkelerden gelişler için son derece zaten zor. Ee, ve yine de şunu söylemek çok mümkün. Ee, esas olarak Kanada'da da e, hem üretim hem hizmet sektöründe e, ücret zincirinin en altında olanlar göçmenler. E, ve e, ne yazık ki sendikal hareket burada güçsüz değil ama e, bu, bu göçmenlerin sendikal hareketin bir parçası olması burada da bir mücadele konusu. E, bu aşılmış bir şey değil. Buradan sonra bakmak bakmamız gereken diğer yerler şeylerden bir tanesi de belki buradaki yönetim sistemi. Burada eyalet sistemi var ve bununla beraber gelen federal hükümet. on tane eyalet var. Ben Ontario'da yaşıyorum ve bu on eyalette dört yılda bir seçim oluyor. Federal seçimler de dört yılda bir oluyor. Aynı yılda olmuyorlar. Ve geçen yıl federal seçimlerde Liberal Parti kazandı. Oysa ki hem Liberal Parti hem de N D P denilen Yeni Demokratik Parti, buranın Sosyal Demokrat Partisi. İkisi oy kaybederken muhafazakarlar oy arttırmıştı. Ama o arttırdıkları oy liberalleri yenmeye yetmedi ve ikinci bir dönem, ikinci dönemlerini yaşayan liberaller hala iktidardalar. Ee, ve eyaletlerdeki durumda aslında çok parlak değil. E, muhafazakarlar bir dizi eyalette e, başkanlık yapıyorlar. Benim bulunduğum eyalette Doug Ford isimli biri başkan ve bu hani Amerika'daki Trump'ın aslında muadili olarak görülen hem ırkçı hem muhafazakar, hem neoliberalizmi sonuna kadar savunan, vergi zenginlerin için vergi kesintilerini savunan bir bir figür. Ve bu, bunu, bunu şu yüzden söylüyorum aslında, Covid on dokuz krizi aynı zamanda bu yerel ve federal hani hükümetlerin çeşitli tedbirlerinin müzakere edildiği bir dönem. Ve liberallerden önce merkezi federal hükümette uzun süre muhafazakarlar vardı. Ve aynı diğer ülkelerde olduğu gibi bin dokuz yüz seksenlerden beri Kanada'da da e, kemer sıkma politikaları, e, kısmi özelleştirmeler son derece hızlı, efektif bir şekilde uygula-, uygulanıyor ve tam da bu krizde bunun sonuçlarını daha ciddi bir şekilde yaşıyoruz hep beraber. Şimdi Covid on dokuz krizine Kanada, Amerika ve İngiltere'ye kıyasla, çünkü hem Boris Johnson hem Trump aslında özellikle uygulanabilecek tedbirleri geciktirip üretime ara vermemeyi tercih ettiler. Boris Johnson meselesinde sürü bağışıklığı geliştirme fikrinin ilk başta hakim fikir olduğunu hepimiz biliyoruz. Çeşitli şey, eyalet başkanları A B D'de de benzer açıklamalar yapmıştı. Kanada'da öyle olmadı. Daha hızlı bir geçiş oldu. on iki Mart'ta olağanüstü hal ilan edildi. Ama uygulanan işte, uygulamalar kime en çok hizmet etti ve ne tür çelişkileri bu sistemde açığa çıkarıyor? Buna iyi bakmak gerekiyor. Şimdi bir, ta- bir tane burada bir tanesi burada petrol ve doğalgaz lobisinin e, ve sektörünün güçlü olduğunu vurgulamak lazım. Biliyorsunuz Covid on dokuz krizi çıkmadan önce Suudi Arabistan ve Rusya arasındaki petrol yarışı e, sebebiyle petrol fiyatlarında bir düşüş yaşanıyordu. Zaten bir eğri vardı. Kanada'nın toplam e, yıllık e, gayri safi milli hasılasının hani yüzde ona yakını petrol ve doğalgazdan geliyor. Aslında çok büyük değil ama çok e, belli eyaletlerde çok güçlü olduğu için, mesela Alberta denilen bir eyalet, e, eyalette bütün petrol şirketleri, çünkü petrol rezervleri ol, orada olduğu için oranın ekonomisinin bel kemiğini oluşturduğu söyleniyor. Ve dolayısıyla da orada çok güçlü bir lobi var ve kriz başladığında hemen oradaki Muhafazakar Parti'nin lideri, oranın başkanı olan Jason Kelly isimli biri, yaklaşık bir buçuk milyar dolar üzerinde, iki milyar dolara yakın bir kurtarma paketi hazırladı petrol ve doğalgaz şirketleri için ve yirmi altı bin eğitim işçisini işten çıkardı. Ve Kanada'da şu an işsizlik oranının iki nokta üç artarak yedi nokta sekize ulaştığı söyleniyor. Yani burada da Covid on dokuzla beraber işten çıkarmalar fazlalaştı.
Bu petrol ve doğalgaz lobisi bu krizden bir karlı çıkmayı hedefleyen fırsatçı, parazit lobilerden bir tanesi tabii ki. Biliyorsunuz A B D'de çeşitli kirlilik vesaire emisyonlarla ilgili düzenlemelere bir gevşeklik getirildi Covid on dokuz sebebiyle. Bu lobi aynı şeyi istiyor ve Başbakan'a yazdıkları on üç sayfalık bir mektup basına sızdırıldı. Burada çok ilginç bir şekilde lob, ne kadar sıklıkta lobi yapıldığını kaydeden bir kayıt şeyi de var, sistemi de var ve oradan bakıldığında otuz üç kere lobi yaptığını söylüyorlar. Bunlar ne, doğalgaz ve petrol şirketleri neden çok kötü? Biliyoruz iklim değişimi vesaire. Aynı zamanda bu şirketler buradaki yerli halkların kaynaklarını hani sömürmek üzere sürekli federal e, ve eyaletlerdeki e, hükümetlerin desteğini sırtı arkalarına almaya çalışan e, sömürgeciler. E, şey denilen hani hidrolik kırılma denilen o fracking metotlarıyla e, su, suları, ormanları vesaire her şeyi yok etmekle tehdit eden bir endüstri. E, şu dönem aslında tam da orada çalışan işçilerin başka türlü teşvik edilebileceği ve o buradan geçişin e, mümkün olduğu bir dönemden geçiyoruz ama bir mücadele olduğu çok açık. E, bir diğer mesele e, vurgulamak gereken, e, peki bu işsizlik meselesiyle nasıl e, baş etti Kanada ya da insanların e, yaşadığı ücret kaybı meselesiyle? <coughs> Normalde işsizlik sigortası denilen bir fon var ve buna başvuruluyor ve bu başvuru da bilinen o ki yıllardır yüzde otuz üç ya da otuz yedi arası bir olumlu dönüş oranı var. Ve buna büyük bir başvuru yığılma oldu ve hükümet Kanada acil durum yanıt ödeneği gibi bir, bir fon yarattı ve oraya başvuru almaya başladı. yedi nokta dokuz milyon başvuru oldu ilk roundda ve bunların yedi nokta altı milyonuna yanıt verildiği söyleniyor. Ama e, bu fonun e, ödeneğin sahip olduğu rezerv ilk turda bitti. Yani bundan sonra ne yapacaklarını e, bilmiyorlar aslında. E, başvuran herkese e, iki bin dolarlık bir ödeme yaptılar. Ama durum devam ettiğinde bunu devam ettirmeleri gerekiyor. İşsizler için, e, ücreti kesilenler için. E, lakin bu kaynağın nereden geleceği belli e, değil tabii ki. Bir diğer mesele e, işverenleri koruyan tabii ki e, paketler oldu. E, çünkü iş, işverenlerin E, iş, bu işten çıkarma reaksiyonuna karşı ücretlerin yüzde yetmiş beşini e, devlet ödeme garantisi verdi. yüzde yetmiş beş tabii ki ciddi bir rakam. E, kim neyle ödeniyor? Tabii ki insanların verdiği kamu, e, yani ka-, kamu kaynakları, yani vergilerimizle oluşturulan kamu kaynaklarından ödeniyor bu e, teşvik şeyler, e, teşvikler, ücret teşvikleri.
Bu, bu da tabii ki daha sonrasında ne olacağına dair bir sürü soru işareti yaratıyor. Şu an paramız e, resmen bize ücret olarak geri veriliyor. Bu patronlar açısından hiçbir yükümlülük, hiçbir sorumluluk getirmiyor beraberinde. Air Canada, yani havayolu şirketi on altı bin beş yüz işçi çıkarmıştı ve bu uygulamanın sonunda tekrar bu işçileri yeniden işe aldı. Ama kendi rezervinde sekiz milyar dolar nakit duruyor ve o parayı harcamıyor Air Canada. Bu da tabii büyük şirketlerin ne kadar ikiyüzlü olduğunu ve devletlerin de daha çok onları korumak için seferber olduğunu bize gösteriyor. Bir diğer mesele Kanada'da evsizlik ve ev, ev, e, barınmanın genel olarak pahalı olma meselesi. Covid on dokuz sonrasında tabii sokakta olanlar, evi olmayanlar için ciddi bir, sadece onların salgına maruz kalması açısından değil, onların toplumun geri kalanıyla temas açısından da kimi yerlerde be-, belediyelere kaynaklar ayrıldı ve barın, çeşitli barınma yerleri ya inşa edildi ya var olan şeyler o tahsis edildi, e, ka-, e, var olan binalar. Bu şunu gösteriyor. Aslında hükümetler için evsizlik sorununu çözmek o kadar da ciddi bir şey değil. Yıllardır evsizlerle ilgili kampanyalar yapılıyor ve Covid on dokuzda bunu yapmak zorunda kaldılar. Burada hatta e, bayağı Ontario Gölü'nün kenarındaki otelleri yani, e, kullanmak gibi çeşitli planlar ortaya konuldu. Yani, e, aslında kapitalizm bu sorunları çözebilir ama Montreal'de de benzer şeyler olmuş. E, fakat bunu çöz-, bunu çözmek istemiyor normal koşullarda. Ee, ev meselesi çok kira, kiralar çok pahalı olduğu için burada aynı zamanda e, sadece burada değil, Vancouver'da, yani çeşitli eyaletlerdeki büyük şehirlerde de e, kiracılar e, sendikalar kur-, kuruyor uzun süredir. Bunun için mücadele ediyor. E, ve Nisan birde, yani krizin, kriz vurduk, o Covid on dokuz krizi vurduktan sonraki ilk ay başında e, kira grevi, e, örgütlenmeye çalışıldı. Çok büyük başarı olmasa da büyük bir gürültü yarattı. Yani yüz binlerce imzalı toplanan dilekçeler yazıldı. E, bu benim yaşadığım yerde de küçük lokal toplantılar yapılmaya çalışıldı. E, e, devlet, e, şeyi, kiracıları evden çıkarmayı dondurdu. E, Ama tabii ki, e, kirayı ödeyemezsen kriz bittikten sonra o parayı senden tekrar alacakları ortada. Dolayısıyla buna dair kampanyalar sürüyor. Yani kira affı, kira dondurma kampanyaları. Ee, bir, bir diğer karlı sö-, sektör burada bankalar. İnsanlar aynı zamanda borçlu. Kanada'da ortalama hane halkının, e, şeyi, borçluluk düzeyi gelirinin yüzde yüzde yüz yirmisi kadar. Yani gelirinden daha fazla borcu var. Ve altı tane büyük bankanın geçen yıl yaptığı, e, arttırdığı kar beş milyar doların üzerinde. E, dolayısıyla bu ş-, bankalar aslında su-, şey mümkün, e, faiz düşürmeleri, e, çeşitli kredilere af getirmeleri, mortgage, mortgage ertelemesi yapmaları mümkün. Ama henüz böylesi büyük bir reform görmedik, e, bankacılık sektöründen. Buna dair kampanyalar da sürüyor. E, Ee, şimdi e, bunun bunun dışında hani söylenebilecek neler var burada aslında? Ee, şu var, e, temel sektörlerde, yani zaruri denilen sektörlerde durumlar nasıl? Bunu birazcık buna bakmak gerekiyor. Ee, Kanada A B D ile sürekli kıyaslanan bir ülke. Neden? Burada evrensel sağlık hakkı var. Ee, evet var. Ee, bizim gibi göçmen öğrenciler ve e, buradaki işte kalıcı oturumu olmayanlar açısından e, sağlık sigortası hala problemli bir şey, kısıtlı bir şey ama hani A B D ile kıyasladığında daha iyi bir sistem olduğu ortada. Ama e, söylediğim gibi bin dokuz yüz doksanlardan itibaren e, liberal ve muhafazakar hükümetlerin yaptığı kesintilerden dolayı hastaneler aslında çok büyük bir büyük zarar görmüş durumda. E, neden? Çünkü normal zamanda bile Covid on dokuz öncesinde hastaneler yüzde yüz kapasiteyle çalışıyor. E, şeyde e, Kanada'da on bin kişiye düşen e, akut yatak sayısının bir nokta yedi olduğu söyleniyor. Bu Meksika'nın bir üzerinde. Yani çok vahim bir oran aslında. E, biliyorsunuz bu e, kişisel koruyucu ekipman denilen işte e, maskeler vesaire, jeller, bütün bunlarla ilgili burada da ciddi bir kriz yaşanıyor. A B D kendi krizi çok büyük olduğu için buraya şeyi, e, bu malzeme, ekipmanları ihraç etmeyi durdurdu. E, Kanada başka yerlerden bunları almaya çalışıyor ama gelen paketler bozuk çıkıyor. Doktorların, sağlık çalışanlarının yüzünü yara yapıyor vesaire. Bununla ilgili bir tartışma var ve e, çok parlak bir öne-, öneri ortaya sürüldü. Benim bulunduğum eyaletteki bir, e, G M, General Motors'a ait bir fabrika kapanmıştı, e, iki bin on dokuz yılında. Ve bu fabrika çalışanları, oradaki yaşayanlar, devasa bir alandan bahsediyoruz tabii ki. Bu alanı e, sağlık ekipmanı, e, işte solunum cihazları, maskeler vesaire üretmek için tekrar kullanmak üzere bir kampanya başlattılar. Bu aslında e, ağır fosil e, yakıta dayanan ve fosil yakıt üretimini teşvik eden bir sektörün başka bir şeye nasıl evrilebileceğini gösteriyor. Ama tabii ki buna dair kulaklar çok duymuyor. Yani buna bir olumlu dönüş yok ama bu ciddi bir kampanya. E, fabrikanın olduğu yer Oşava'ydı ve Yeşil Oşava diye bir inisiyatif yürütüyor bunu. Sendikalar vesaire de destekliyor. Ee, bir, di-, ha, bir diğer mesele ise bütün bu zaruri sektörlerde ciddi problemler var. Mesela yiyecek üretimi zaruri sektörler, sektörlerden bir tanesi, bir, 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 bir tanesi Cargill denilen ve uluslararası büyük şirketlerden, dünyadaki tekellerden bir tanesi olan yerde inanılmaz bir şekilde şeyin Bulunduğu e, alandaki e, vakaların, Covid on dokuz vakalarının neredeyse yüzde otuz sekizi o fabrikadan geliyor ve hala fabrika üretime devam ediyor. E, ve sendikalı, işçilerin sendikalı olduğu bir yer burası. Yani e, bu büyük fabrikalarda da aslında Türkiye'de hani ben Gebze ile ilgili, başka fabrikalarla ilgili haberler duyuyorum. Burada da her şey çok parlak olmuyor. E, şeyde süpermarket çalışanları çoğunlukla e, böyle bir part-time insanların çalıştığı, göçmenlerin çalıştığı, öğrencilerin çalıştığı bir e, sektör ve bu, bu burada çalışan, buradaki çalışanlara maske, koruyucu ekipman verilmiyor. Süpermarket çalışanlarının e, mücadelesi aslında çeşitli platformlarda haber, haber olmaya devam etti ve iki dolarlık saat ücreti artışı yaşandı. E, şimdi mesele bu işçilerin normalde kıymet verilmeyen, asgari ücret alan ve asgari ücret burada eyaletten eyalete değişti, değişiyor ve bu muhafazakar hükümet benim bulunduğum eyalette bir kazanımı geri almıştı. on beş dolara yükseltilmişti ve gelir gelmez seçimle iki bin on sekizde hemen bu asgari ücrete saldırmıştı. Şimdi bu işçiler, çoğunluğu asgari ücretle çalışan işçiler iki dolar daha fazla ücret alıyor. Hala bu geçim düzeyinin altında ama daha sonra sürdürülmesi için mücadeleler var. Bu aynı zamanda yaşlıların bakım evinde çalışan insanlar çeşitli yerlerde grevler örgütlediler. Toplu halde işten çıktı, işten iş bıraktılar ve burada burada da kazanımlar elde edildi. Bir yerde maaşlarının iki katı, maaşlarının iki katına kadar kazanım elde ettiler. Bu önemli bir kazanım. Bu şunu gösteriyor aslında. Kapitalizmin değersizleştirdiği bir dizi iş aslında hayatımızın gerçekten vazgeçilmez bir parçası. Ve bunun değeri şimdi daha net görülüyor ve umarım bu kazanımları korumak üzere de bir mücadele olur sonrasında. Bir diğer e, mesele aslında e, bu bakım hizmeti dediğim sektörün Kanada'da ne yazık ki yüzde otuz yedi civarında özelleştirilmiş bir sektör olması. E, Bu özel e, bakım evlerinde genellikle e, teftiş çok düşük, e, kalite çok düşük e, olduğu düşük ve hizmet e, tabii ki çok kötü. E, Ve söylenen o ki son birkaç iki haftadır gazete haberlerine yansıyan işte yaşlıların evlerinde, e, bakım evlerinde çeşitli sebeplerle öldü ve bunun sebebi Covid on dokuz değil aslında, altı değiştirilmediği için ya da çeşitli e, solunum işte problemi olanlara yeterince bakım yapılmadığı için. E, bu bir sektörün aslında özelleştirmenin ne kadar insanların hayatına mal olduğunu bize gösteriyor. Son değineceğim nokta burada mülteciler ve düzensiz geçişlerle ilgili. Kanada hükümeti biliyorsunuz demiştim sadece A B D ile sınırı var ve hemen sınırları kapattı. Özellikle Roxham Road diye bir yer var Montreal'in kırk, kırk kilometre güneyinde.
Orayı kapattı ve düzensiz geçişleri e, engelleyeceğini söyledi. Mültecilerin e, başvuru hakkının da e, kabul etmeyeceğini ve tekrar A B D'ye yollayacağını söyledi. Buna dair bir kampanya oldu. Bundan vazgeçildi. Ama şey ortada, yani mülteciler meselesinde aslında hemen güvenlikçi bir yaklaşımın olduğu ortada. Şeylerin, göçmenlerin çeşitli suç işlediklerinde ya da sınır dışı edilmesi gündeme geldiğinde tutuldukları e, gözaltı merkezleri var. E, bu gözaltı merkezleriyle ilgili bir kampanya sürüyor. Aynı zamanda da cezaevleriyle ilgili bir kampanya sürüyor. Onunla, bunlara dair bir reform e, yok henüz. Bizimle ilgili, yani yüksek lisans, doktora, master yapan öğrencilerle ilgili bir kampanya sürüyor. Çünkü fiziksel olarak okullar kapalı. Şu an üniversiteden aldığımız tek hizmet aslında danışman hocamızla yazışabiliyor olmamız ya da Zoom yapabiliyor olmamız ve ve harç ödemeye devam edeceğiz. Burada harçlar üç dönem halinde ödeniyor. Kış, sonbahar ve yaz. Ve bunun yaz, harçların iptali için bir kampanya sürüyor. Üniversiteler yüksek lisans düzeyinde bir işletme gibi çalışıyor. Lisans düzeyinde de. Ee, ve aslında çok büyük, bu onların da kâr ettikleri ve rezervlerinde büyük nakit olmasına rağmen e, federal hükümetin kendilerini bailout etmesini, yani e, eğer bir e, şey e, harç e, dondurması ya da tamamen silinmesi olacaksa bunu hükümetin yapmasını bekliyorlar. E, buradaki mücadeleler hemen hemen anlattığım kadarıyla böyle. E, şimdi şöyle kapatayım konuşmayı. E, şeyin dünyada böyle sanki liberal e, kapitalizmin en kusursuz işlediği ülkelerden biri gibi e, lanse edilen Kanada aslında hem yerleşimci sömürgeci bir devlet olduğu için hem e, neoliberalizmin e, diğer ülkelerde olduğu gibi uygulanmaya devam ettiği bir ülke olduğu için e, göçmenlerin e, birçok ülkeler birçok ülkede yaşandığı şekliyle e, ücret e, ve, ve statü problemi yaşadığı bir ülke olduğu için e, ve burada da aslında siyasi yelpaze tam da diğer ülkelerde olduğu gibi liberaller, muhafazakarlar ve sosyal demokratlar üzerine kurulu oldu, kurulu olduğundan e, olduğu için e, çok da e, böyle şeye al, e, allanıp pullanıp e, sunulup böyle örnek ülke olarak gösterilebilecek bir ülke değil. E, bu gerçeklerin bilinmesi uluslararası işçi sınıfı mücadelesi açısından önemli. Aksi takdirde Türkiye'de garip bir alışkanlık var. Ah, er, er, keşke öyle bir başbakanımız olsa gibi. E, geçen gün bir e, sosyalist e, yazar yoldaşımız aynı zamanda söylüyordu. Trudeau'nun çakmak çakmak gözleri ve uzun kirpikleri e, Kanada'yı, Kanada'nın bu krizini çözemeyecek diye. E, do- doğru.